Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Umut'la birlikte para devirmece oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, birbirinden değişik top boyutlarıyla para devirmece oynayacağız. Ama masada kalan değil, yere düşeni alacağız sadece.
Önce ben atayım
Bakalım kimler kaç para alacak. Hadi taş kağıt makas yapın da başlayın. Sabırsızlar arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Gökçe.
Taş, kağıt, makas.
Of ya.
Gökçe başladı. Hadi bakalım. Gökçe ne kadar yere düşürebilecek? Kaç tane düştü yere? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane miydi?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen.
Gökçe 6 tane kazandı.
Benim paralarımı
Şurayı düzeltin tekrar. Umut devirecek ondan sonra. Hadi düzeltin bakalım hızlıca.
Çekil.
Düzelttik şimdi. Hadi at bakalım Umut. Acaba ne kadar düşürecek yere? Vay, çok fazla düşürdü. Toplayın bakalım hepsini. Topladınız mı?
Evet.
Bakalım Umut'un kaç tane oldu? Say bakalım. Oo, Umut çok fazla düşürmüş. Umut say hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane düşürmüş Umut.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gökçe de 6 tane düşürmüştü. Hemen burayı düzeltip ikinci tur küçük topa geçiyoruz.
Evet ben
Evet, şimdi küçük topa geçtik. At bakalım Gökçe.
Ay dur.
Aa, bir tane düştü. Ama düşürdün.
Az bir tane.
Tamam, onu kaldır o zaman, tekrar at, tamam mı?
Tamam.
Hı. Hadi bakalım. Oo, Gökçe de çok düşürdü. Kaç tane düştü Gökçe?
5.
5 tane mi? Oo, Gökçe'nin tamamı 11 tane oldu.
Evet.
Hadi bakalım Umut, sen de at.
Şunları da düzeltelim.
Tamam, siz bilirsiniz. Sıra Umut'ta. At bakalım Umut. Kaç tane düşüreceksin? Aa, bir de orada var 2 tane.
1. Aa, eliyle düşürdü.
Evet, kameralara yakalandın. Koy bir tanesini. Evet, 2 tane düşürdü.
Hayır, Gökçe bir tane de koydu.
Tamam, 2 tane aldık, buraya koyduk. Hadi gel bakalım.
Şimdi sıradaki.
Evet. Şimdi tuvalet kağıdıyla düşürmece yapacağız arkadaşlar. Hadi hemen getireyim ve artık bunları düzeltmeden öyle devam edeceğiz. Kim ne kadar düşürebilirse. Hadi bakalım.
Ben atayım önce.
Abla.
Evet, Umut'un toplam 12 tane, Gökçe'nin ise 11 tane oldu arkadaşlar.
Şimdi ben atacağım.
Göstermedi.
Evet, sıra Gökçe'de. At bakalım hadi. Gökçe ne kadar düşürecek? Vay, 3 tane düşürdü.
4, 5.
Aa, bir de burada var.
5 tane.
5 tane mi? Ama görmemiştik. Göster bir dahakine. Tamam, 16 tane oldu Gökçe'nin. At bakalım Umut. Oo, Umut da bayağı düşürdü. Arkanda da var Umut'cum. Koltuğun altına mı gitti ya da yanlış mı gördüm ben?
2, 3, 4, 5.
Yanlış gördüm herhalde. 5 tane de Umut topladı.
Umut da 5.
Al.
Umut da toplam 17 tane oldu.
Hani?
Evet, sırada arkadaşlar zor seviye küçücük böyle minicik top gelecek. Onunla düşürmeye çalışacaklar bakalım. Evet, küçük top geldi. Hadi bakalım Gökçe ne kadar atacak aşağıya.
22.
Vay, iki tane düştü.
İki tane. Evet.
Diğer küçük top da orada kalmış arkadaşlar.
16, 17, 18.
Hadi Umut sıra sende. At bakalım. Aa, Umut hiç düşüremedi. Hadi bir daha deneyin.
Tamam. Ver. Ben.
Umut eliyle düşürdü ama iki tane düştü.
İlk canlı düştü.
Evet, sıra Gökçe'de. Hadi bakalım topu ver Gökçe'ye Umut. Gökçe de atsın. Sonraki tura geçelim.
Ay.
Aa, hiç düşmedi.
Bir daha, bir daha.
Hadi bir daha dene bakalım Gökçe.
Hı. Elimle değdi Gökçe.
Oo.
Üç tane.
Evet, hadi buraları düzeltelim.
Hayır Gökçe attı koydu.
Hayır, buraya geri koydu onları, gördüm ben.
Aynen.
Şimdi hemen burayı düzeltelim ve sonraki tura geçelim.
Gökçe ne yapıyor?
Evet, sıradaki tura geçtik arkadaşlar. Bu turda ise nefesi kuvvetli olan yere düşüren parayı kazanacak. Önce Gökçe başlayacak. Hadi başla bakalım Gökçe. Aa, bir tane düştü Gökçe'nin.
Al.
Sıra Umut'ta. Hemen düzeltelim.
Hadi.
Ondan sonra da sıra Umut'a geçsin arkadaşlar. Bu turdan sonra da düzeltmeyelim, olur mu?
Ay.
Daha da zorlasın.
Tamam.
Kim ne kadar düşürecek bakalım.
Tamam. Zaten Gökçe'nin küçüğü.
Şöyle. Evet. Sıra Umut'ta. Hadi bakalım Umut. <laughs>
Oy.
Bir tane düştü arkadaşlar.
Bir daha.
Ama tamam, hadi üfle bakalım.
Olmuyor ki.
Aa, olmadı. <laughs> Sıra Gökçe'de. Hadi bakalım Gökçe. Aa, Gökçe'nin iki tane, üç tane düştü arkadaşlar.
Oh ya.
Sıra Umut'ta. Üfle bakalım Umut. Umut sert üfle.
Olmuyor.
<laughs> Bir daha üfle, sert üfle hadi. Hadi. Bak yakın üfle, şöyle eğil de üfle buraya doğru, tamam mı? Bak gördün mü, düştü. Tamam, bir tane düştü Umut'un da.
Şimdi
<laughs> Sıra Gökçe'de, evet. Arkadaşlar Gökçe'nin nefesi ne kadar kuvvetli.
Oy.
Şuna bakın, bir sürü düşürdü.
4 tane düşürdüm.
Umut sende sıra, hızlı. Hadi. Başarabilirsin hadi. <laughs> Ay Umut hiç yapamadı arkadaşlar. Yapacaksın hadi.
Hadi hadi. Bir daha son kez. Tamam arkadaşlar, Gökçe bir kere daha yapsın ve sonraki tura geçelim.
Oluyor.
Gökçe yeter, bir kere üfleyeceksin. Evet, bir sürü düşürdü yine arkadaşlar Gökçe.
Yine dört tane üfleyebildim.
Sen ne yapıyorsun orada?
Oldu
Hadi bir daha dene bakalım. Şu önündekileri üflesene. Şunları bak mesela.
Bir tane üfle. Bir tane düşürdü.
Tamam üfle. Evet onları üfle. Heh.
Anlıyor.
Tamam ya, artık yere düşen <laughs> arkadaşlar. Bunları düzeltip hemen sonraki tura geçelim. Sıradaki turumuza geçtik. Çok az kaldı arkadaşlar. Şuna bakın. Küçük topla vurmaya çalışacaklar bitene kadar.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Hadi bakalım.
Düşmeyecek.
Aa, iki tane düşürdü arkadaşlar Gökçe. Ne oldu?
Ah.
Topa. Hadi bakalım. Sıra Umut'ta. Bakalım Umut ne kadar düşürecek. At bakalım. Aa, Umut da düşürdü bir tane.
Oo! Yok ya, bir tane düşürdüm. Yapalım mı bir tane daha?
Olur.
Ona.
Ne?
Buna.
Bitene kadar onunla oynayacaksınız. Hadi.
Ha, ver.
Bakalım kim düşürecek. Aa, Umut bir tane. Ay, Gökçe bir tane daha düşürdü. Hadi Umut. Sıra sende. At bakalım.
Bir atayım da olanları.
Oo, bir tane düşürdü Umut da.
İki tane şey geldi bana.
İki tane mi?
Evet, içinde bir tane de vardı.
Aa, o çiftliymiş arkadaşlar.
Evet, iki tane vardı.
Umut kazandı. Hadi bakalım.
İki tane.
Bir tane Umut. Ay, Gökçe düşürdü.
Nerede?
Top nerede bilmem.
Geldi. Geldi geliyor hep gider.
<laughs> Al bakalım topu hadi. Bakalım kim bitirecek arkadaşlar. At Umut.
Açmayı. Bir tane atayım da. Atım.
<laughs> Hedefle hedefle hiç düşmedi.
Yavaş. Al.
Onu geri koy. Onu evet yanlışlıkla sen salladın.
Elinde. Hayır, olur. Olur.
Hayır olmaz ama düşürmedin.
Düştü. Bak düştü.
Ama sen sallayıp düşürdün.
Geldi geldi geldi. Düştü düştü.
Hadi bakalım Gökçe atabilecek mi? Oo, Gökçe de düşürdü bir tane.
Ya. 100 lira. 100 lira.
Hadi bakalım.
Ben de yürüdüm. Ya da dur. Aa!
Oo, Umut da düşürdü bu sefer.
100 lira düşürdüm ben de.
Evet, hadi bakalım sıra Gökçe'de. At. Arkadaşlar Gökçe çok iyi atıyor.
20.
Umut elinden kaydı galiba.
Ay.
Hadi yerinize geçin çabuk.
Kameradan görünmedik. Ben de. Ha? Ben de.
Evet Gökçe de.
Hadi hadi hadi.
Oo, iki tane düşürdü Gökçe arkadaşlar.
100 lira 200.
Evet toplam 300 lira daha düşürdü. Bakalım Umut ne yapacak?
Aa, evet.
Aa,
Aa, bana geldi.
Gökçe de yapamadı. Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Yine düşüremediler arkadaşlar.
Bana ver.
A few moments later.
Aa, Umut. Masayı çok salladı arkadaşlar. Onu da al yerine koy. Hadi bakalım. Hile yapıyor ya.
Gökçe de öyle yapıyordu bu oyunda. Hep.
Hadi hadi. Kim düşürecek bakalım. Çok az kaldı arkadaşlar. Aa!
Geldim.
Yapamadı. Bunları düşüremediler arkadaşlar bir türlü.
Hadi.
Hadi Umut. Bir tane düştü.
Yiyeceğim ben. Çekil.
Arkadaşlar değmiyor. Azıcık bir şey kaldı ve yapamadılar. Hepsi de 200'lük kalmış arkadaşlar. Bir tane 5 lira var. Oo, Umut 3 tane düşürdü. Vay. Son 4. Hadi bakalım. Gökçe de bir tane düşürdü.
Düşürdüm sonunda. Ve
Son 3 arkadaşlar. Bakalım kim atacak?
hadi.
Hadi. Umut düşürdü. Son 2. Bakalım kim atacak? Hadi.
Gökçe.
<laughs> Düzenledi ama değmedi arkadaşlar ya.
Ve
2 tane kaldı. Düşmedi. Sıra Gökçe'de, hadi. Bakalım kim atacak? Gökçe yeni stratejiler deniyor.
öyle.
Hadi bakalım. Değmedi. <laughs> Yine değmedi arkadaşlar. Evet, Umut da aynısını yapıyor. Bakalım atabilecek mi? Oo, düşürdü Umut. Son bir. Hadi bakalım kim atabilecek bunu? Şöyle koyayım arkadaşlar. <laughs> Düşmedi. Hadi Umut, sıra sende. Hayır Gökçe, sen de buradaydı. Heh, hadi bakalım. Aa, değmedi bile top arkadaşlar.
İşte
Hadi Gökçe, atabilecek mi acaba? Değmedi. <laughs> Artık yandan deniyorlar ve yine düşmüyor arkadaşlar. Hadi Gökçe, yapabilecek misin? <laughs> Yine düşmedi ya. Son bir tane para kaldı, düşmüyor.
Gökçe, uzaklaştırma.
Aa, düşüyordu Gökçe, sen durdurdun.
Hayır ya. Hayır, bir tane daha.
Evet. Bu para hakkı Umut'un.
Bir daha yapalım. Bir daha. Dur.
Tamam, dene, düşerse alamayacaksın Umut'un çünkü. Düşüremedi. Bu para da Umut'un oldu.
Yok.
Hadi sayalım bakalım kaç tane oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Umut'un 37 tanesi olmuş. Evet, Gökçe'ye bakalım kaç oldu Gökçe?
Gökçe'de bayağı çok varmış bak.
Gökçe'nin de 47 tane parası varmış arkadaşlar. Umut'un 27 ve Gökçe'nin 47, 43 tane.
Gökçe kaybetti.
47 değil. Umut'un 27 idi galiba arkadaşlar. Unuttum. Kaçtı acaba?
21, 27.
27.
27 idi değil mi sanki? Ben de öyle hatırlıyorum.
Aynen 27.
Gökçe ise 43 tane. Bu oyunun kazananı Gökçe oldu arkadaşlar.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37.
Ama Umut'a söylemeyelim, üzülüyor çünkü. Hala sayıyor. 37. Aa, 27 değil miymiş arkadaşlar? 37 miymiş?
Hayır.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtin lütfen. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videomuzda ne çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın.
Hoşça
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
kalın.